Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyoruz ki günümüzde koronavirüs yani Covid-19 diye bir virüs çıktı. Ve bu virüste çeşitli çeşitli tedbirler ele alındı. Siz de bu tedbirlere uyun. Mesela başta ellerinizi yıkamayı asla aksatmayın. Ellerinizi 20 saniye ve çeşitli el yıkama yöntemlerini zaten diğer kanallardan, televizyonlardan da görmüşsünüzdür. Bunlarla yıkayacaksınız ve en önemlisi dışarı çıkarken maske takmayı ihmal etmeyin ve sosyal mesafeyi koruyun. En az arada 1,5 metre olacak. Ve genelde elimizi böyle gelince yıkamayı unutuyoruz bazen. Bunu bir alışkanlık haline getirelim artık. Mesela yani dikkat edelim buna. Yoksa şu şekilde yani karantina oluyor, pozitif çıkıyor. Yani bunlara dikkat edelim. Bunlara dikkat edersek inşallah koronayı atlatacağız. Ve karantinada kalan arkadaşlarımıza da geçmiş olsun diliyorum. Sizin neler hissettiğinizi anlıyorum. Geçmiş olsun. Görüşürüz.